Evet, şu gün şu saatte bilgisayarın başında uğraşıyoruz. Uğraşırken ilgi zamirlerini çalıştık. İlgi zamirlerini çalıştığımızı videomuza yükleyeceğiz. İlk önce Türkçe, sonra Almanca, sonra İngilizce çalıştık. İlgi zamirlerini atıyoruz. Şu anda Türkçe izleyeceğiz. Videomda Türkçe video, Türkçe olarak gelecektir. Türkçe ilgi zamiri. <clears throat> Türkçe isim soru kelimelere ilgi iyelik eki alıyor. İyelik ekinden sonra aitlik eki alıyor. Burada bunları anlatacağız. Bunları dinleyeceksiniz. Size başarılar diliyorum. İnşallah muvaffak olursunuz. Abone olmayı unutmayın diyorum.
İlgi zamiri Türkçe'de aitlik eki oluşturan zamirlerdir. Bu nedenle zaman zaman aitlik eki ve ilgi zamiri kavramları eş anlamlı olarak kullanılır. İlgi zamiri belirtili isim tamlamalarında ikinci kısmın tamlamalarının yerine geçer. Senin sunumun benimkinden çok daha güzel oldu. Ki sunum sözcüğünün yerine kullanılmıştır. İlgi zamiri şu şekilde oluşturur. İlgi zamiri, isim sorusu sözcük, ilgi eki, aitlik eki. Söylediğinizi tekrarlayalım isterseniz. İlgi zamiri, isim sorusu sözcük, isim olan isim olan sözcük, sözcük, ilgi eki, aitlik eki. Seninki, Ali'ninki, bu tür bir şey. İlgi zamiri eki bağlaç olan ki karıştırılmamalıdır. Bağlaç olan ki, madem ki ve sanki ve istisnalar dışında ayrı yere ayrı yazılır ve kaldırıldığında cümlenin anlamı pek değişmez. İlgi zamiri eki ki kaldırıldığında ise cümle anlamsız hale gelir ya da apayrı kastedilmeyen bir anlam kazanır. Her gün gel ki bir şeyler öğrensin bağlaç. Ne ki bu bağlaç? Senin çizimin de çok güzel ancak Ayşe'nin şahane olmuş. İlgi zamiri eki isimden sıfat üreten ki eki ile karıştırılmamalıdır. İlgi zamiri eki olan ki önceden im, in gibi ayda aidiyet bildiren ekler ilgi ekleri gelir. Sıfat türeten ki eki ise doğrudan ismin ve isim hallerinden birine eklenir. Evdeki hesap çarşıya uymadı. Evimizdeki akıyor. İlgi zamiri, evimizin çatısı suyu vesaire.
Sıfat ve zamir yapma eki oluşturan öteki, beriki, deminki, alttaki, dağdaki gibi sözcüklerin birleşik belirsizlik zamiri belgisiz zamir olduğunu belirtir. Bugünkü yarış kolaydı. Ancak yarınki çok zor olacak. Belgisiz zamir. Öteki de senin arkadaşındı. Arkadaşın mı? Belgisiz zamir. Burada gördüğünüz gibi ilgi zamirlerini gördük. İlgi zamirlerini anlattık. İlgi zamirinin nasıl oluştuğunu anlattık. İsim soylu sözcük ilgi eki aitlik ekinden oluştuğunu anlattık. Ayşe'ninki, Ali'ninki bu tür şeyler ilgi ekleri, ilgi zamiri oluyor. İsim soylu sözcük oluyor. Yani bu tür şeyler anlattık. Anlatmaya devam edeceğiz. Bunun sonraki sistemimizden sonra Almanca'ya geçiyoruz. Almanca'da ilgi eklerini göreceğiz. Beni dinlemeye devam edin diyorum. Abone olmayı unutmayın.
İkinci olarak Almanca'yı anlatıyoruz. Almanca e, videolarımızda Almanca aitlik Almanca aitlik eki dediğim için kusura bakmayın, özür dilerim. Almanca iyelik zamirini anlatıyoruz. Almanca iyelik zamirlerinde <clears throat> zamirlerinde şunlardan bahsediyor. Hangisi yani neyle ilgilendiğimizde desek daha doğru olabilir yani. İyelik. <coughs> Pardon, ilgili ilgi zamirleri zamirleri yani bu Türkçe ile karıştırdım anlatırken, kusura bakmayın. İlgi zamiri yani neyle ilgilendiğinden bahsediyor diye düşünürsek daha düzgün olabilir. İlgi zamirleri hangisi hangi hangisi yani der, die, das olarak çekimlenebiliyor. Burada da açıklamalarla anlatmış bulunuyoruz. Buradan da izleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın diyorum.
Der welche, die welche, das welche, die welche. Yani der, die, das görüyoruz. Die welche. Çoğul olarak da die kullanıyoruz. Der eş, eril için, die dişil için, das nötr için, die çoğul için. Der welche, die welche, das welche, die welche. Der, die, das, die çoğullar. Yani nominatif yalın halinde böyle kullanıyoruz. Yalın hali olduğu için. Yalın halinde welche böyle kullanıyoruz. Der welche eril için demiştik. Yani erkek için erkek için der welche. Die welche yani e, bayanlar için die welche. Das welche nötr nötr için yani e, nötr için das welche.
Die welche çoğullar için. Çoğullar için de die welche kullanıyoruz. Unutmamak lazım. İkisi aynı, gleich aynı anlama geliyor. Akuzatif. Dem welche. Yani dem welche olarak kullanılmış. Akuzatif iyi hali yani iyi hali. Yani iyi hali nasıl olduğunu biliyorsunuz işte ismin iyi hali yani e, iyi hali olarak kullanılmış. Dem welche, die welche, das welche, die welche yani böyle böyle kullanılıyor. Dem welche, die welche, das welche, die welche böyle kullanıyor demiştik. Der, die, das yok burada. Den de yani e, eril değişmiş. Eril olarak yani erkekte kullanılan den olarak kullanıyor iyi halinde. Dem welche. Yani burada hepsi mi aynı bilmiyorum ama yani bakacağız tabii, öğreneceğiz. Örne örne gidiyoruz. Die welche. Bayanlar için die welche. Yani e, das welche. Yani bu da nötr kişiler için. Ayrıyeten die, die welche. Die welche çoğul için. Sonunda abi ne yani <coughs> R var, S var. N var, S var. Onları da unutmayalım. Dem, der, dem. Denen. Yani burada dem erkekler için, bayanlar için der. Yani der kullanılmış. Ee, der daha önce nominatif yalın halinde erkekler için welche'de kullanılmıştı. Onun haricinde dem welche kullanılmış nötrler için. Denen welche kullanılmış. Dessen, deren, dessen, deren. Yani dessen, dessen demek dessen yani. İn hali, dessen in hali. Deren in hali. Erkekler dessen, dişilere deren, nötrlere dessen, çoğullara deren. Böyle böyle kullanılmış. Yani e, de, tekrarlayalım bir daha isterseniz. Genitif in hali. Genitif diyor. İn hali, in hali. İn halinden bahsediyor. Dessen, deren, dessen, deren. Böyle kullanılıyor. Yani Tekrar başa dönecek olursak bir de şunları unutmuş olabiliriz. Der welcher, die welche, das welches, die welche, den welchen, die welche, das welches, die welche, dem welchem, der welcher, dem welche, denen welchen, dessen, deren, dessen, deren. Yani güzelce anlatmış bulunuyoruz.
Üçüncü olarak Almanca e, çekimlerimiz var. Yani Alman, pardon İngilizce. İngilizce çekimlerini izliyorsunuz. İngilizce çekimlerine devam edeceğiz. İngilizce ilgi zamirlerinden bahsediyoruz. İngilizce ilgi zamirlerinde e, biraz Almanca'ya benzetmemiz var. Bildiğiniz üzere İngilizce Almanca'ya benzemektedir. Ya da Almanca İngilizce serisi birbirine benzemektedir. Dilleri birbirine benzemektedir. Burada İngilizce anlatılmaktadır. İngilizce izlediğiniz için teşekkür ediyorum diyorum. İngilizceyi izlemeye devam edin. Şu anda İngilizce göreceksiniz.
Nominatif. Wo olan wo, yani wo. Almanca'daki wo değil, bu İngilizce'deki wo. Ki o, yani ki o olarak kullanılmış. Ki Türkçedeki bağlaç olan ki değil ya da yanlı, pardon yani, yani söyledim. Türkçedeki ki değil, yani seninki benimki değil. Ki o. Türkçesi budur gerçek de, gerçi de ki o. Which ki o. Which ki o. Wo ki onu. Ki ona. Which ki onu. Which ki ona. Wose ki onun. Of which wose ki onun.
Örneklerle anlatmak isterdim ama örnekler biraz e, kafanıza tuhaf gelebilir. Yani anladığınızı düşünüyorum bu konu üzerine. Bu konuda videolarım yeterli olduğunu düşünüyorum. Abone olmayı unutmayın diyorum. Beğeni atabilirsiniz. Sevinirim. Mustafa Bozbeyli ben bu tür videolar izleyeceksiniz inşallah. Devamını getireceğim.